Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri yedinci sınıf çanta Yayınları mayoz bölünmeyi işleyeceğiz. <laughs> Siz de biliyorsunuz ki geçen konumuz neydi? Hatırlarsanız mitoz bölünme evreleri ikini çözmüştüm. Test ikiyi. Ama yanlışlıkla <laughs> geçen videoda bunun birinci sorusunu da çözmüşüm. Ama hatta bakın çözme şeylerim. <laughs> Ama hiç sorun değil. Sizin için tekrar tekrar bayağı bir anlatabilirim. O yüzden şimdi en baştan başlayacağım. Aşağıdakilerden hangisi mayoz için yanlış bir bilgidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi kromozom sayısını yarıya düşürerek kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Evet, bu doğru. Neden doğru arkadaşlar? Çünkü sonuçta yarıya iniyor ya. Yani burada demiş zaten. Mesela kırk altı kromozomlu bir çocuk olacak diyelim. Anneden yirmi üç geliyor. Babadan da yirmi üç geliyor. Toplam, yanlış yazmışım. Toplam kırk altı kromozomlu birey oluyor. Yani hep sabit kalmasını sağlıyor. Eğer yarıya düşmeseydi ne olurdu? Mesela kırk altı kırk altı toplam doksan iki kromozomlu bir birey olurdu. Sonra onunla toplam kaç olur? yüz seksen dört kromozomlu falan gider yani. Yani biliyorsunuz ki kromozom sayısı bir fazla olduğunda veya bir eksik olduğunda bile ne kadar sorunlara yol açıyorsa kim bilir bir düşün doksan iki yüz seksen dört olduğunda nasıl olurdu? Evet, devam edelim arkadaşlar. Ben de şunları sileyim, çok yer kapladılar. Yani bu doğru bir ifade. Parça değişimi ile tür içi çeşitliliği sağlar. Evet, parça değişiminde ne oluyor? Mesela kromozomlar, şöyle renkli bir kalem alayım hemen. Şu şekilde kromozomlar parça değişimine uğruyor arkadaşlar ve bu şekilde tür içi çeşitlilik sağlanıyor arkadaşlarım. Yani bu da doğru bir ifade. Bir hücreden iki hücre mi oluşur? Hayır, bu yanlış bir ifade. Üreme ana hücresi iki tane hücre yapıyor ve o hücrelerden de bir tanesinden iki olmak üzere toplam bir, iki, üç, dört tane hücre oluşuyor. Yani iki hücre değil, dört tane hücre oluşması lazımdı. Cevabımız Ceyhan. Bu neden yanlış? Ona da bakalım. Oluşan hücreler genetik olarak birbirlerinden farklıdır. Pardon, bu neden doğru diyecektim. Oluşan hücreler genetik olarak birbirlerinden tabii ki farklı. Çünkü sonuçta parça değişimi meydana geliyor. Yani bu da doğru bir ifade. Başka soruya geçelim. Aşağıdaki şekilde mayoz bölünme şematik olarak gösterilmiştir. Mayoz bölünme ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Hücrelerde kromozom sayısının değişimi, değişimine neden olmuştur. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Çünkü mesela burası kırk altı kromozomluydu. Oluşan hücreler yirmi üç yirmi üç oldu.
Arkadaşlar. Daha koyu bir kalem mi alsam görebiliyor musunuz? Neyse ben yine de siyah alayım, iyi olur. Yani bu doğru. İki aşamalı bir bölünmedir. Evet. Mayoz bir ve mayoz iki diye toplam iki tane aşamada gerçekleşir. Bu da doğru bir ifade. Oluşturduğu hücrelerin genetik yapıları birbirinin aynısıdır. Arkadaşlar bu mitoz bölünme deseydi doğru olurdu. Ama mitoz bölünme olmadığı için mayoz bölünme olduğu için yanlış. Çünkü sonuçta e, kromozomlarda parça değişimi oluyor. Yani aynı değil farklı demesi gerekirdi. O yüzden cevabımız C. Diğeri neden doğru? Eşeyli üreyen canlıların üremesine etkilidir. Evet, mitoz bölünmede hatırlarsanız eşeysiz ama mayoz bölünmede eşeyliydi. Aşağıda mayoz hücre bölünmesi sürecindeki değişimler ve X, Y, Z hücreleri görün gösterilmiştir. Bu bölünme çeşidi ve şekille ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bu bölünme çeşidi tür içi çeşitliliğin sağlanmasına etkili olmaktadır. Evet, çünkü sürekli söylediğim gibi zaten parça değişimi oluyor. Yani bu doğru bir ifade. Bu bölünme çeşidi canlı türlerindeki kromozom sayısının nesiller boyunca sabit kalmasını sağlar. Niye? Bu doğru bir ifade. Ben nedeni soruyorum. Nedeni ise şu. Çünkü yarıya iniyor kromozom sayısı. Yani bu da doğru. X sperm hücre, X sperm ana hücresi, Z ise sperm hücresi olabilir. Bakalım. Evet, bu sperm ana hücresi olur mu? Olabilir. Çünkü sonuçta en baştaki ana hücre oluyor değil mi? Sperm ana hücresi mesela veya yumurta ana hücresi olabiliyordu. Z ise sperm hücresi olabilir. Z burada bakın. Sperm hücresi olabilir. Evet. Çünkü bunlar zaten hepsi sperm hücresi olabilir yani. Burada olur dememiş, olabilir demiş. Niye? Çünkü bu yumurta ana hücresi, bu da yumurta hücreleri de olabilir. Yani yumurta üreme hücreleri de olabilir. Yani bu da doğru. Y ve Z hücrelerinin kromozom sayıları farklıdır. Arkadaşlar şöyle göreyim diye siliyorum hepsini ama. Şu doğru, şunlar. Hı. Şimdi kromozom sayıları farklıdır demiş. Arkadaşlar mesela bunun iki N kırk altı kromozomlu olduğunu varsayarsak, hatırlarsanız N yirmi üç kromozom oluyordu bunlar. N yirmi üç. Peki yeni bunlardan doğan hücreler nasıl oluyordu? Arkadaşlar bunlar da N yirmi üç oluyordu hepsi. Ama burada ne demiş? Y ve Z hücrelerinin kromozom sayıları farklıdır demiş. Bakın Y nerede? Arkadaşlar burada. Değil mi? Z nerede? Şöyle göstereyim. Y burada. Z nerede arkadaşlar? Burada. Bakın ikisi de yirmi üç. Yani Denizli söylenemez.
Aşağıda bir olayla ilgili bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklere karşılık gelen en uygun kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tür içi kromozom sayısının sabit kalmasında etkilidir. Canlı türlerinde çeşitliliği sağlar. Eşeyli üremede etkilidir. Hmm, arkadaşlar bunun cevabı sizin de bildiğiniz gibi tabii ki mayoz bölünme olacak. Üreme neydi? Ee, mesela bir tane hücre var, iki hücre oluştu, üremiş oldu bunlar değil mi? Mitoz bölünme neydi? Ya özellikleriyle anlatabilirim mitoz bölünmeyi. Ya bir hücreden iki tane hücre çıkması. Mesela bu mitoz bölünmede olan. Eğer mitoz bölünme ile ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsanız bu mitoz bölünme ile ilgili çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. Döllenme neydi? Eee... Ya döllenme de değil arkadaşlar. Sonuçta eşeyli üremede etkili mi? Ya tabii ki etkili. Canlı türlerinde çeşitliliği mi sağlar? Evet ama tür içi kromozom sayısının sabit kalmasına etkili falan değil. O yüzden cevabımız mayoz bölünme olacak. Mayoz bölünmenin canlılar için önemi düşünüldüğünde olaylarının hangilerinde mayoz bölünmeden söz edilebilir? Nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Doğru. Parça değişimi olayı ile tür içi de çeşitlilik sağlar. Bu da doğru. Üreme hücrelerinin oluşmasında rol oynar. Evet, üreme ana hücresinden toplam dört tane üreme hücresi oluşuyordu hatırlarsanız. Yani cevabımız bir, iki ve üç. Yani D şıkkı olmalı. Devam edelim. Aşağıda bazı hücre türleri yer almaktadır. Evet. Buna göre mayoz bölünme geçiren ve mayoz sonucu oluşan hücreler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi ana hücreler geçiriyordu değil mi? Yani bir ve iki geçiren çıkmadı ama siz ya şöyle yapayım. Arka kısım gözüküyor ama sorun olmaz herhalde. Balkon kapısı. bir iki geçiren yumurta hücresi ve sperm hücresi de üç ve dört. Yani sonuç en sonunda oluşan hücreler olacak arkadaşlar. Yani şıkkımız ne oluyor? Denizli mi oluyor? Evet, Denizli. Mayoz bölünme çok hücreli canlıların eşey üreme organlarında meydana gelen bölünmedir. Mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki aşamada gerçekleşir.
İlk bölünmede homolog kromozomlar birbirinden ayrılırlar. Bu yüzden kromozom sayısı yarıya iner. İkinci bölünmede ise kardeş kromatitler ayrılırlar ve sonuçta iki N kromozomlu bir hücreden N kromozomlu dört hücre oluşur. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor arkadaşlar. Mayoz sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardır. Bakın yarıya iner diye altını çizmiştim. Yani bu doğru bir ifade. Homolog kromozomların ayrılması kromozom sayısının değişmesine neden olur. Evet, bu da doğru. Bakın homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Bu yüzden kromozom sayısı yarıya iner demiş. Yani bu da doğru. Oluşan hücrelerin kromozom sayıları farklıdır. Ama bu yanlış bir ifade. Mayoz birde homolog kromozomlar, mayoz ikide ise kardeş kromatitler ayrılır. Burada da dediği gibi bu da doğru. Yani cevabımızın C şıkkı olması gerek.